Arkadaşlar. İsmim Aysu. Çok çok nadir görülen bir genetik rahatsızlığa sahibim. Bu hastalık o kadar az görülüyor ki bugüne kadar tüm dünyada kayıtlara geçmiş sadece dört yüz kişi var. Ben de onlardan biriyim. Ne olduğunu öğrendiğinizde eminim şaşıracaksınız. Hatta inanamayacaksınız. Bu arada yeni eklenen videolardan haberdar olmak için bu kanala şimdi abone olabilirsiniz. Ayrıca eğer hikayem hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Öncelikle size altı yaşındayken yaşadığım bir olayı anlatacağım. Çünkü annemle babam ilk kez o gün bende bir tuhaflık olduğunu fark etmiş. Evimizin yakınlarında ormanlık bir alan vardı. Oraya zaman zaman kamp yapmaya giderdik. Bu olayın olduğu gün annem yemek hazırlarken biz de babamla ateş yakmak için çalı çırpı toplamaya çıkmıştık. Birden annemin çığlığını duyduk. Babam tabii hemen onun yanına koştu. Annem arkası dönükken kocaman bir yılan gelmiş ve yemeklerin olduğu örtünün üstüne güzelce yerleşmiş. Babam anneme, canım sakın panik olma, ben şimdi halledeceğim dedi. Fakat tek yapabildiği yılanı garip sesler çıkartarak kovmaya çalışmaktı. Ben o sırada yılanın hemen yanındaki çikolatalı keki fark ettim. Ani bir kararla yılana doğru yürüyüp bir hamlede başının arkasından tuttum. Sonra da annemle babamın şaşkın bakışları altında ileri doğru savurdum. Yılan da onlar kadar şaşırmıştı. Hızlı bir şekilde ağaçların arasında kayboldu. Annem bana, kızım sen ne yaptın diye bağırınca kekimizi yiyecekti demiştim. Bu yaptığım elbette inanılmaz tehlikeliydi. Yılan beni ısırsa başıma çok kötü şeyler gelebilirdi. Peki altı yaşında olmama rağmen nasıl bu kadar cesur bir davranışta bulunabilmiştim? Arkadaşlar, çünkü benim korku duygum yok. Hiçbir şeyden korkmuyorum. Böyle söyleyince kulağınıza güzel gelmiş olabilir. Fakat bu bir genetik hastalık ve kesinlikle özenilecek bir şey değil. İnsanların altı duygusu var. bir. Sevinmek. iki. Üzülmek. üç. İğrenmek. dört. Şaşırmak. beş. Kızmak ve altı. Korkmak. Bu duyguların tümünü beyin yaratıyor. İçinde bulunduğumuz duruma göre hangi duyguyu yaşamamız gerektiğine karar veriyor. Peki beyniniz bu altı duygudan birinin ne olduğunu bilmiyorsa o zaman ne olur? Doğru, o duyguyu yaşayamazsınız. Benim gibilerin sorunu işte bu. Beynimiz korku duygusunun ne olduğunu bilmiyor. Yani hayatınızda karşılaşabileceğiniz en cesur insan benim. Ancak bununla gurur duymuyorum. Çünkü korkusuz olmak tahmin ettiğinizden çok daha tehlikeli bir şey. Bu yüzden sık sık tatsız şeyler yaşıyorum. Hatta bazen ölümle burun buruna dahi gelebiliyorum. Okuluma giden yolun üzerinde bir park var. Okul çıkışı bazen arkadaşlarımla orada oturup sohbet ederiz. Bir keresinde adamın biri yan tarafımızdaki bankta oturan kadının çantasını kapıp koşmaya başladı. Tam önümden geçerken ayağımı uzattım. Adam ayağıma takılınca yüzü koyun yere düştü ve çanta elinden uçup gitti. Tabii böylece kadına müthiş bir iyilik yapmış oldum. O da zaten bana tekrar tekrar teşekkür etti. Fakat öte yandan bu yaptığım benim yaşımda bir kız için fazlasıyla cesur bir davranıştı. Adamın bıçağı, hatta silahı olabilirdi ve onu engellediğim için bana her türlü zararı verebilirdi.
Korku hissetmeme hastalığının ne kadar tehlikeli sonuçlara yol açabileceğini o gün bir kez daha görmüş oldum. Peki sonrasında hayatımda bir değişiklik oldu mu? Elbette hayır. Korkmanın ne olduğunu bilmediğim için bu türden kötü tecrübeler ne yazık ki hiçbir işe yaramıyor. Ne yaşarsam yaşayayım, cesur davranmaya devam ediyorum. Belki aranızda tamam korku duygun olmayabilir. O zaman sen de aklını kullan. Öyle durumlarda korku hissetmesen bile kendini koru diyenler olabilir. Ancak bu maalesef mümkün değil. Normalde insanlar korktuğu zaman kalbi daha hızlı atıyormuş. Nefes alıp vermesi sıklaşıyormuş. Avuçlarının içi terliyormuş. Benim vücudumda böyle şeyler olmadığı için korktuğumu anlayamıyorum. Yoksa aptal değilim. I Q seviyem gayet normal. Hafızamda da bir sorun yok. Yaşadığım kötü olayları unutmuyorum. Ancak tüm bunlara rağmen kocaman bir örümcek gördüğümde hiç tereddüt etmeden elime alıyorum. Korkmanın ne olduğunu bilmediğim için kendimi korumam gerektiğini düşünemiyorum. O zaman da size aptalca gelen bir sürü şeyi rahatlıkla yapabiliyorum. Hayatta tabii ki cesur insanlar var. Fakat anladığınız üzere bu hastalık cesur olmak gibi bir şey değil. Çok daha fazlası. Örneğin karşıdan karşıya geçerken ezilmemek için gelen araba var mı diye yola bakmak gerekir. Benim hastalığıma sahip olanlar böyle basit bir konuda dahi sorun yaşıyor. Maalesef çoğu zaman hiç kontrol etmeden yola atlıyorum. Hatta daha tuhaf bir şey söyleyeyim. İnsan parçalanacağını bile bile vahşi hayvanların arasına girer mi? Benim gibiler maalesef girebiliyor. Ortaokulun ilk yılında okul gezisinde hayvanat bahçesine gitmiştik. Bir süre sonra kaplanların olduğu bölüme geldik. O an dışarıda iki yetişkin kaplan bir de yavru kaplan vardı. Minik kaplan doğal olarak çok şirindi. Bir an içimde onu sevme isteği oluştu. Kaplanlarla aramızda bir duvar ve arada da su endeği vardı. Duvardan atladıktan sonra su kanalını yüzerek geçebilir, ardından da o minik kaplanı istediğim kadar sevebilirdim. Buna karar verince hiç vakit kaybetmeden harekete geçtim. Duvarın üstüne atladığımda neyse ki öğretmenim beni belimden kavrayıp aşağı indirdi. "Aysu ne yapıyorsun, delirdin mi?" diye bağırdı. Bense o sırada yanlış bir şey yaptığımı düşünmediğim için öğretmenime yavruyu sevip hemen çıkacaktım gibisinden açıklama yapmaya çalıştım. Annemler bu olay üzerine beni psikoloğa götürdüler. Cesur bir çocuk olduğumu elbette biliyorlardı ama bu kadarı da fazlaydı. Psikolog bana geçmişte yaşadığım benzer olaylarla ilgili pek çok soru sordu. Sonrasında annemle babama Aysu'nun problemi psikolojik değil gibi görünüyor demiş ve bir nöroloğun ismini vermiş. Beyinle ilgili konulara nörologların baktığını o gün öğrenmiştim. Nöroloji bölümünde bana bir sürü test yaptılar. Örneğin bir testte doktor bana insan yüzlerinin fotoğraflarını gösterdi ve o kişinin ne hissettiğini sordu. İlk resim için gülüyor demek ki mutlu dedim. İkinci resimde ağlıyor demek ki üzgün dedim. Üçüncü resimde ise çığlık atan bir kadın vardı. Bağırıyor demek ki dedim ve sustum.
Arkadaşlar, kulağa inanılmaz geldiğinin farkındayım ama ben korkan bir kişinin yüz ifadesini gördüğümde onun korktuğunu anlayamıyorum. Beynim bende korku hissi yaratmadığı gibi başkalarının korktuğunu da anlamıyor. Çünkü korku adındaki duygunun ne olduğu hakkında hiçbir fikri yok. Beynim bilmediği için tabii ben de bilmiyorum. Bu testlerin sonucunda nörologlar bana kesin teşhisi koydu. Korku hissetmeme hastalığı. Çok seyrek rastlanan bir genetik bozukluk olduğu için tıp literatürüne geçtim. Bilim insanları zaman zaman beni ziyarete gelip yeni testler yapıyorlar. Çünkü bu hastalığın nedeni hala bilinmediği için araştırmalar devam ediyor. Tahmin edeceğiniz üzere herhangi bir tedavisi de yok. Hayatımın sonuna kadar bu şekilde yaşamak zorundayım. Peki bu bozukluğa sahip olmanın avantajları var mı? Neyse ki var. Bu sayede insanların hayatını zorlaştıran korkuları yaşamıyorum. Mesela bugüne kadar hiçbir sınavdan korkmadım. Bu da notlarımı her zaman pozitif yönde etkiledi. Topluluk karşısında konuşma korkum da yok. Çok rahat olduğum için veli toplantılarında öğrencileri temsilen hep ben konuşurum. Ayrıca kapalı yerde kalmak veya palyaçolardan korkmak gibi saçma sapan fobilerim yok ve hiç de olmayacak. Son olarak ben uçak yolculuklarında mışıl mışıl uyurum. Uçak türbülansa girdiğinde ne kadar kötü sallarsa sallasın asla korkmam. Bir keresinde fırtınalı bir havada uçağın motorlarından birine yıldırım düştüğünü gördüm. Bunu da gülerek anneme söyledim. O da bana, Aysu böyle şeyleri bana söylemesen de olur. Herkes senin kadar cesur değil demişti. Arkadaşlarımın söylediğine göre korkmak bazı durumlarda insana keyif verebiliyor. Ben tabii onlardan mahrum kalıyorum. Mesela korku filmlerini sevmiyorum. Çünkü beni korkutmuyorlar. Ne hayaletlerden korkuyorum, ne zombilerden, ne de vampirlerden. Hastalığımla ilgili araştırma yapan bilim insanları başıma elektrotlar bağlayarak bana en korkutucu filmlerden sahneler seyrettirdiler. Elektrotlar sayesinde o an beynimde oluşan hareketliliği görüntülediler. Testin sonucunda korku filmlerini seyrederken beynimin korkuyla ilgili bölgesinde hiçbir aktivite olmadığını gördüler. Bu zaten beklenen bir şeydi. Bilimsel olarak da kayda geçmiş oldu. Çoğu insanın bayıldığı fakat benim sevmediğim bir diğer şey de roller coaster'a binmek. Korkmayacağımı bilsem de bir keresinde arkadaşlarımın ısrarıyla bindim. Onların bağırmaktan sesleri kısıldı. Bense sıkılmış bir şekilde etrafı izledim.